Peki ya yerlerine kim gelecek? Demiştik AK Parti'nin Diyarbakır Merkezi Teşkilat kazanı daha çok kaynayıp taşacak diye. Ki aylardır da kazanın fokur fokur kaynadığını biliyor ve görüyoruz. Çünkü kazanın dibindeki ateşi körükleyen taraflar var. Bunlar da eski ve yeni vekiller. Seçilmiş yeni vekiller değişimin ve yeniliğin bayrağını açmak istiyorlar. Eskilerse teşkilatlarda oluşturdukları kadrolarının gücünün ellerinden gitmesini istemiyorlar. Onun için de pres yapıyorlar. Ki en bariz direnişi Bismil İlçe Teşkilatı değişikliğinde gördük. Malum, görevden el çektirilen il başkanı Şerif Aydın görevden alındı, alınacak, istifa edecek söylentilerinin yaygınlaştığı evrede üçü merkez ilçe olmak üzere Diyarbakır'ın en büyük ilçelerinden olan Bismil ve Ergani ilçe başkanlarını istifa adıyla görevden aldı. İlçe teşkilatıyla ilgili esen bu minvaldeki rüzgarın önümüzdeki günlerde daha bir sertleşeceği beklenirken Aydın'ın istifası, görevden alınması gündeme düştü. Parti Genel Merkezi'nin istemi doğrultusunda Şerif Aydın alındı. Aydın sonrası cevap aranan soru kim başkan olacak oldu. Temayül yoklaması, teşkilatların görüşleri, başvuran altmış isimden seçilen beş ismin genel merkeze parti koordinatörü tarafından iletilmesi, bazı isimlerle yapılan görüşmelerin gündemleşmesi derken il başkanlığına halen de atanmış bir isim yok. Reşit Ocak il başkan vekili olarak görev yürütüyor. Parti kazanı böylesi bir fokurdamayla kaynarken Gençlik Kolları Başkanı Ahmet Mahsum Melikoğlu'nun Ankara'ya çağrıldığı haberi geldi. Melikoğlu önüne konulan istifa et dilekçesini imzalayarak görevden alınan isimler kervanına katıldı. Ki Melikoğlu kendisiyle alakalı genel merkezin ortaya koyduğu inisiyatife ilişkin tek bir söz söylemedi diğerleri gibi. Melikoğlu'nun yerine de Aydın gibi görevlendirilen ya da atanan olmadı. Parti içerisinde son durum ne olacak kulisleri yapılırken İl Kadın Kolları Başkanı Müzeyyen Kaya'nın görevden alındığı haberi geldi. Ki Kaya ile ilgili üç yazım öncesi ifade etmiştim, el çektirilme eli kulağında diye. Velhasıl eski ve yeni vekillerin teşkilatlar üzerinde kıyasıya gelişen bu çekişmenin son adresi ne olur onu bilemem. Ama şu an için herkesin kafasında yanıt aradığı soru şu: İl Gençlik ve Kadın Kolları Başkanı görevden alındı. Peki yerlerine kim gelecek, atanacak? Bu hal vaziyet yerel seçim takvimine kadar vekiller düzeyinde devam edecek mi? Yoksa önümüzdeki haftalarda toplu bir atama veya görevlendirme mi olacak? Onu bekleyip görelim. Bağlar Belediyesi rüşvete suçüstü vakasıyla gündemde. İmar ve Şehircilik Müdürü Sıddık Aycıl'la yapı kontrolörü Fırat Kılıç tutuklandı. Tanık olarak da Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu'nun görüşüne başvurulduğu söyleniyor. Soruşturmaya gizlilik kararı alınmış. Onun için çok detaya girmek istemiyorum. Zaten soruşturmanın seyri nasıl gelişecek onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ancak işin içerisinde yerel seçime dair aday belirlemede parti içi çatışma ve çekişme olabileceği konuşuluyor ve bu minvalde. Yoksa tam da seçime beş altı ay kalmışken Bağlar Belediyesi rüşvetle anılır hale getirilir miydi? Hele ki Keser'in partinin ayağına negatif etki ettiği bir zamanda işte bu noktada ciddi bir arıza gidişatı gösterebilir AK Parti için. Bekleyip görelim daha neler olacak, kimler nelerle itham edilecek ya da siyasi hesabın kimlerin organizasyonuyla vücut bulduğu. Günün sözü, her değişikliği başka değişiklikler izler, neticesi kazanımdır. Görüş önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. ömer büyüktimur et hotmail nokta com, WhatsApp sıfır beş yüz otuz iki iki yüz seksen altı yetmiş üç yetmiş, Twitter et Ömer Büyüktimur.